Peki ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi dedi ki Allah'ın yolunu seçenler cennetteki mutluluk, sevinç, huzur, Allah'ı yüceltme, Efendimiz İsa Mesih ile birlikte yaşam ve oradaki mutlu cennet hayatı bizi bekliyor.
Evet.
Eğer Allah'ı seçiyorsak ve onun yolunda, onun yardımıyla yaşıyorsak. Ama seçmeyenler için düşünelim. Allah'ın yolundan yürümeyi seçmeyenler veya seçip de vazgeçenler, istemeyenler, ben cennette yaşamak istemiyorum diyenler, ben bu yoldan gitmek istemiyorum diyenler.
Evet.
Öyle insanları düşünürsek, peki o insanlar, merak ediyorum. Şimdi onlar ölecekler.
Evet.
Herkes ecelinden ölüyor. İyi olsun, kötü olsun. İyi insanlar da, kötü insanlar da hepsi sonuçta ölümlü insanlar. Adem ve Havva günah işledikten sonra hepimiz ölümlü olduk. Ama kötülerin dirilişinde dediğimiz o onlar için bir diriliş olacak biliyoruz ki.
Evet.
O kötülerin dirilişinde onlar mahvolacaklar diyor. İsa Mesih öyle diyor.
Evet.
Hepiniz böyle mahvolacaksınız diyor. Eğer tövbe etmezsiniz. Bu kötü insanlar, tövbe etmeyen insanlar diyelim daha doğrusu. Onlar dirildiğinde onların acıları böyle sonsuza dek mi sürecek? Düşünün, bir anne cennete gitti ama oğlu cennet yolunu, Allah yolunu seçmedi. Ve sonuçta o cehennemlik oldu. Bu kişi sonsuza dek mi acı çekecek? Yani annesi orada güzel, mutlu, huzurlu bir yaşam sürerken onun bedeninden gelmiş bir bebek olarak gelmiş, büyümüş, yetişkin olmuş ve sonuçta tövbe etmemiş bir oğlu veya kızı varsa onlar sonsuza dek mi acı çekecekler? Nasıl bir, bir hayat? Anne orada mutluluk, sevinç içinde ilahiler söyleyecek. Oğlu ise veya kızı ise orada hüngür hüngür ağlayacak ve acılardan kıvranacak, çığlık atacak.
Bir diğer tarafta da acı çekecek. Kıvranacak. Evet.
Nasıl bunu kutsal kitap anlatıyor?
Çok güzel bir soru, soru gerçekten. Çünkü e, insanın aklını bugün kurcalayan bir sorudur ve e, tabii ki eğer bunu bu şekilde düşünen insanlar varsa, çünkü bazı insanlar direkt cennete geçildiğini söyleniyor, e, öyle öğretişler de var.
Hı hı.
Tabii ki bunlar kutsal kitaba göre öğretişler değil de onu da altını çizmek istiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum ki ilk önce her zaman e, seyircilerimizi de davet ediyorum, e, bilsinler ve aklında daima bunu tutsunlar. Allah bir kere sevgidir.
Allah bizim hiçbirimizin mahvolmasını istemiyor. Bundan dolayı da Allah hala bugün de e, insanların aracılığıyla haberini yaymaktadır. E, evet, Allah'ın sözünü çoğu anlatmaya çalışıyor. Daha doğrusu şunu söyleyebilirim, herkes anlatmaya çalışıyor. Fakat Allah'ın sözünü gerçekten onun sözü olarak mı e, veriliyor, e, dağıtılıyor, o da çok önemlidir. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Şunu söylemek istiyorum ki Allah sevgi olduğundan dolayı hiçbir zaman kimseye kötülük vermek istemiyor. Bunu hep söylemiştir. İsa Mesih de bu dünyada gelerek, yaşayarak bunu bize yansıtmaya çalıştı hayatında. Şimdi böyle bir düşünce olursak, diyelim ki farz edelim, Allah bir tarafta bizi, insanları yaşamamızı istiyor ve e, biz onunla mutluyuz, cennette yaşıyoruz ama bir tane yer var bu dünyada çok kötü, cehennem.
Hı hı.
Orada alevlerin içinde insanlar yanıyor, dediğiniz gibi kıvranıyor. Seven bir kalp bunu kaldırabilecek mi? Biz insanlar, anne, bu dünyada yaşayan veya baba da olsun, sadece anne çünkü o duygulara sahip değildir. Yani bir baba da sevgiye sahiptir. Görmeye kaldırabilecek mi günahlı bir anne? Hatta İsa Mesih diyor ki siz kötü olmanıza rağmen çocuklarınızın yerine akrep vermiyorsunuz, ekmek veriyorsunuz. Ama hakikaten sevgisi, sevginin kaynağı olan biri bunu kaldırmaya, görmeye kaldırabilecek mi? Tabii ki hayır. Allah bir kere ceza verecek ve onu sonsuza dek kaldıracak. Yani onları kimse görmeyecek, onları seyretmeyecek ve cehennem, cehennem bizim insanların söylendiği bir konuştuğu gibi öyle bir yer olmayacak.
Hı.
O bir kere gelecek dünya, e, dirilecek, yan, e, cezası verilecek ve ortadan kalkacak. Çünkü Allah bunu bir kere her öyle yapacaksa o zaman Allah sevgi değildir, Allah despot olacak. Evet, aslında güzel bir konu. Onu kısa bir aradan sonra devam ettireceğiz. Sevgili seyirciler, konumuza devam edeceğiz ama kısa bir aradan sonra bizimle kalın.